Kankalar bizleri video izleyenler de hoş geldiler. Şu anda biz aslında yayındayız. Sizler de yayınları kaçırmamak istiyorsanız beğenin. Döner efsanesi oynuyoruz hocam. Döner efsanesi. Dönerse benimdir. <laughs> Bu pis espriyi patlattım. Gir abi. Direkt olayı gömüyorum o zaman. Benim bilgim az bu oyuna karşı. Bir tık sizdeyiz gibi. Başla diyelim. Hadi bakalım bismillah. Bir döner sandviç yap diyor da bir dakika hocam. Şuradan kestim dönerleri. Seyret. Ananı avradını. Icardi Edit gelmiş. Hoş gelmiş. Amca ne işe yarıyor?
Bıdı bıdı yapma kral.
Kanka bu amca burada duruyor. Dönerci simülatör. Ne biçim? Ne biçim? Lan ben bu oyunu oynadım. Ben bu oyunu oynuyorum. Attım şimdi bunu abicim. Çok güzel. Bunları sandviç yap diyor. He, patates kızart diyor. He, patatesi kesiyorum şu an. Doğruyor. Güzel. 10 saniye, 9 saniye, 8 saniye. Kes baba döneri bak.
Aa amcam.
Oh, bu ne turşu, bu ne mayonez. Ananı avradını. Bu müzikten telif yer miyiz lan? Patatesi de attım abi. Bir tane sandviç. Hepsinden atacağız herhalde. Oo, sar baba sar, dola dola. Ananı avradını. Müşteri yok mu? Buyurun. Döner vereyim. Döner vereyim ablam. Buyur, teşekkür ederim ablam. Ne demek, sağ ol. At paranı ver. Görüşürüz, sağ ol. Şimdi bir dakika durun. Bir sakin olun. Oyunun sesi gelmiyor değil mi oyunun sesi? Niye uyarmadınız bunu? Niye uyarmadınız? Şöyle gelsin. Aleykümselam. Amca. Dur bir dakika oğlum. Bu döner. Heyecanlandım. Dur dur. Neli istiyormuş bu adam? Sadece döner istiyormuş. Tamam. Bir dakika durun. Ne aceleniz var kardeşim ya? Restoranda beklemiyor musun sanki? Al kaybol. Şunu da keselim, patatesimiz hazır olsun. Azaldı patatesimiz abicim. Attım abicim. Ne istedin abicim? Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Atın paraları kardeşim. Atın paraları. Vallahi tıklıyorsun içli köfte falan oluyor. Harbi mi diyorsun la? Harbi mi diyorsun la? Dur oğlum. Icardi edit dümeni attı. En iyi kanalsın diyor. Dümen. Full yalan. Dümen.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Durun bak, heyecanlandım şu anda oğlum. Sıra çok oldu. Dönercileri şimdi daha iyi anlıyorum. Dönercileri şimdi daha iyi anladım. Bir kardeşim bir dakika durar mısınız? Allah peygamber aşkına bak, çok hızlısınız. Oğlum ilk günden bu kadar yoğunluk olur mu ya? Ne diyorsunuz? Doldur amca sen şunları. Döner kes baba. Bir dakika dur amca, gözünü seveyim. Vallahi şeyhim bekleyeceksiniz. Gün mü bitti? Gün mü bitti? Döner yarım kaldı. Hızlı yap, para lazım. Para yapmamız lazım. Yayını beğenelim. Yayını yeni gelen varsa yayını beğenip bir abone olsun. Abone olsun. Kanka bu iş bende. Bak bu iş bende. Gördün mü? Bak şuraya kazanç değil de hasılat yazaymış, 10 numaraymış. Gün bitti. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Dürümlerin kaliteli.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kanka benim dürümlerimde kalitesizlik göremezsin. Ne alabiliyoruz buradan? Kaç para var? 53 lira var. Baba bizim iş yapmamız lazım. Döner yapmamız lazım. Döner. Meyve suyu al. Harbi mi diyorsun? Tamam. Günaydınlar, hayırlı sabahlar efendim. Hayırlı sabahlar efendim. Bak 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 bak. Nasıl biçim? Ne biçim kestim? Masa sallanıyor masa. İnan ki bana masa sallanıyor masa. Doldur be doldur. Ablam hemen bekleteceğim. Yeni açtık dükkanı, bir 3-5 dakika bir bekleteceğim seni. Oyunun sesi çok mu? Oyunun sesi çok mu? Bence 10 numara oyunun sesi.
Durun ablacığım bak yetişmiyor, anladın mı? Ama iki tane yapabilmemiz lazım aynı anda. Bu can sıkar. At patatesini. Sar baba dürümü. Aa, buyurun buyurun. Gel efendim, buyurun efendim. Aa, paraları alın. Önce para. Önce para yoksa göte geliriz. Buyurun. Buyurun, görüşürüz efendim. Yine bekleriz efendim. Yine bekleriz efendim. Abi martı etli döner ne zaman gelir? Allah dükkanı yeni açtım. Bak ikinci gün. Görüyor musunuz oradan bilmiyorum. İkinci gün daha. Şimdi bir dakika da heyecan. Oğlum beni lafa tutmayın döner yaparken. Chat. Bak beni lafa tutuyorsunuz döner yaparken. Ablam buyur ablam, görüşürüz ablam, yine bekleriz. Elinizi şey yapın. Cebinizi şey yapmayın, oldu mu? Atın bol, atın bol. Dönerler sizler için efendim. Dolduruyorum baba, dolduruyorum baba. Bekleyin, acele ediyorsunuz arkadaşlar. Adam iki tane istemiş lan. Lan kavat dur. Al git. Kaybol. Bir patates keselim abi. Abi Hasanlı döner gelir mi? Hasan ne lan? Ben eşek ezeti atmıyorum. Ya, adımı yolsuzluklanmayın lan. Vallahi adam sinirden dört köşe oldu. Dur abim, geldim abim. Şu adama verelim de gitsin, git lan. Güzel. Bak ne biçim yetişiyorum ama olaylara. Gördün mü kesişi? Nasıl gün bitti? Ha kanka hemen gün bitmez kanka. Gözünü seveyim kanka. Oğlum anında gün biter mi ya? Bak aslan, kaplan, ejderha, timsah. Hepsini satacağız. Ama ikinci gündeyiz. Bekleyin. İkinci gün bitsin, anladın mı? Güzel. İyi para kazandık. 100 lira. 150, 100. Biz ne alacağız ilk? İlk şunu mu alacağız? Meyve suyu mu alacağız? Tamam. Cam GG mi? Nerede cam GG? Hayır, cam GG değil. Değil. Glitchleniyor mu? Hayır. Gidip gelebilir. Olabilir. Bu bazen kablolar birbirine temas ediyor. Çok donarsa bağırın böyle. Abi can abi. Alo diye bağırın, anladın mı? Öyle onu öyle yapalım. Tamam. Şimdi para kazanmamız lazım bizim. Ama gün çok çabuk bitiyor kanka ya. Nasıl yapalım? Hızlı hızlı kesiyorum, başladım. Amcam uyumaya başladı. Kes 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 kes. Hızlı keseceksin abi bunu. Yoksa yetişemezsin. Al bir buradan bir patates. Patates. Reklam engelleyici var mı lan bunda? Neyse devam edelim. Biz küçük bir YouTuber'ız. Biz küçük bir YouTuber'ız. Abi şu masaları doldur, gözünü seveyim. Zevkle falan değil. Hızla dolduracaksın, hızla. Heh, tamam git içeri, kaybol. Uyuya koy sen. Güzel, yetiştim lan, yetiştim lan. Buyurun efendim. Önce ablam geldi. Önce ablam geldi, boş konuşmayın lan. Ana menü sahip, dur bekle. Şöyle yaptım, şöyle de yaptım. Patates attık mı buna? Attık abla, al gayrı yapacak bir şey yok. Oğlum nasıl yetişiyorlar bu oyuna? Vallahi patatesleri nasıl yetiştiriyorlar la bu oyunda? Vallahi Steam'e yeni geldi kanka. Ben o yüzden Steam'e bulaşmadım. Şunu verdim. Onlar büyük YouTuber chat. Onlar büyük YouTuber. Onlar Steam'den oynar. Biz Steam'den oynayamayız. Bak biz küçük YouTuber'ız, anladın mı kanka?
Haksız mıyım? Haklıysam artı bir yazar mısınız? Haklı olduğumu düşünenler artı bir yazabilir mi? Kestim bir döner. Ne biçim? Aynı parayı veriyor. Oğlum o kadar mı çözdünüz lan oyunu? Harbi mi lan? Harbi mi o kadar mı çözdünüz lan bu oyunu? Gerek yok patatese. İyi ama yetişiyorum değil mi? Yapıyorum değil mi bu sporu? Çok iyi. Ben dünyanın en iyi dönercisiyim o zaman. Ben dünyanın en iyi dönercisiyim. Abi önce abim geldi. Şunu kes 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 kes. Evet, her boş vakitte bunu kesmek lazım şöyle. Gün bitiyor. Yine gün bitti. Hay Allah. Hay Allah. Hay Allah. Aa, adam. Adam. Kanka yükseltme yapacağız da para yok ki. Üçüncü gündeyiz. Üçüncü gün. Üçüncü gün. Sinan Engin'e mi benziyorum? Ayıp. Ayıp. Ayıp ettin. Ayıp ettin Lorenzi. <coughs> Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Oğlum yükseltme yapmamız için para kazanmamız lazım. Biz yerimizde sayıyoruz gibi. Yerimizde sayıyoruz gibi. Verdim size yayını. 179 olmuş. 179. Kaç paraydı lan? Enes Türkal. Kanka hoş geldin. Öyle şeyler yazmana gerek var mı? Yani öyle kötü şey, ayıp şeyler yazmana gerek var mı? Burada yayın yapmaya çalışıyoruz. Yani insan utanmıyor musun bunu yazarken? Şimdi bir dakika sakin kalın. Bir dakika sakin kalın. Şu şeye bakmamız lazım. 200 lira. Bir gün daha yaparsak meyve suyu alıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Öyle düşünenler bizden daha büyük adamlar. Kes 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 kes. Bak az önce bir öneri gelmişti. Abi patatesi hızlı kestim. İşte ben hemen patatesi hızlı kesiyorum şu anda. Hızlı kestim şu anda patatesi. Tamam. Attım. Dur oğlum heyecan sardı yine bak. Ya oyuna konuşmayı da unutuyorum heyecandan vallahi. Joe hoş geldin la. Ben oyuna daldım la. İkili üçlü döner yapabilmemiz lazım artık bizim. Bence en önemlisi o kanka. Ablama bıraktım şöyle. Buyurun efendim, buyurun efendim. Dönerlerimiz efendim. Sıcak sıcak taze taze döner efendim. Buyurun efendim. Aldım baba bunu. Patatesi ayarladım hemen. Beyaz bence şey kanka. Bence mayonez. Evet yayını beğenin. Chat yayını beğenin. Ayıp ediyorsunuz yayını beğenmeyenler. Ya Enes vallahi ayıp ediyorsun. Yoksa banlanacaksın. Vallahi banlanacaksın ama ayıp ediyorsun. Ya gerek var mı öyle şeyler yazmana? Ayıp kanka. Şurada iki eğleniyoruz. Mayonez. Bence de mayonez. Bak hızlandım, gördünüz mü lan benim hızı? Şu çocuk kızdı. Ay. Buyurun efendim. Abim doldur. Doldur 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 doldur. Kes kes. Güzel, iyi kesiyorum. Ben bu işi öğrendim. Ben bu işi bildim. Ben bu işi kaptım, durun. Şu paraları alayım mı abilerim, ablalarım? Kim geldi önce? Bu abim geldi. Hadi şu üçünü de yetiştirmemiz lazım. Buyurun. Karışıyor heyecandan ya vallahi. Oğlum çok stresli lan bu oyun.
Harbi çok stresli lan bu oyun. Gün bitti ya ananı. Parayı topla. Parayı toplamayınca ne oluyor? Harbi mi diyorsun? Harbi para gidiyor mu lan? Para mı kaldı? Harbi mi lan? Yalan konuşuyorsunuz. Yalan konuşuyorsunuz. Dümen. Büyük dümen. Büyük dümen konuşuyorsunuz. O paraları ben kazandım, tamam mı? Ağlayacağım şimdi. Duygulandım. Hocam duygulandınız. Hocam duygulandınız. <laughs>
Ya ne güzel hayatınız varmış sizin ya.
Bizim hayatımız stresli maalesef. Tamam sakin olsun. Olsun. Tamam olsun, abartmayın. Tamam abartmayın. İki kuruşun parası lafını mı yapacağım? Dükkan sahibi adamım lan ben. Sadakam. Sadakam olsun. <clears throat> Ne alıyoruz abi şimdi? Meyve suyu mu alıyoruz, patates mi alıyoruz? Bence meyve suyu alalım. Az önce meyve suyu önerisi gelmişti sanki. Ne diyorsunuz? Ne 63'ler diyor. 63 ne diyor? Tamam o zaman ben meyve suyu alıyorum. Almak istiyorum. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Yeni içeceklerimiz de gelmiştir efendim. Buyurun efendim. 1,5 kat daha fazla param veriyor. Meyve suyu mu? Hadi lan oradan. Hani meyve suyu nerede? Oo. Dur ablam bir hazırlık yapalım ya. Hemen geliyorsunuz. Bir bismillah ya. Abim geç içeri. Döner keseyim şuradan. Kızarmış taraflarından şöyle. Heh. Hemen geldik efendim. Buradan patatesimizi de alacağız. Durdum abicim. Buyurun ablacım. Ay. Lan meyve suyu isteyeni inşallah unutmayız la. Durun sakin olun. He, ablam meyve suyu istemiş. Buyur ablam. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Paraları al, paraları al. Bak bu işin şeyi nedir biliyor musun? Bak bu işin püf noktası ne biliyor musun? Al abi. Bu işin püf noktasını hazırlayacağım. Az sonra anlatacağım size. Ya bu çocuk iki tane istiyor. Oğlum manitayla mı yiyeceksin? Ne yapacaksın ya? Dur bir adam. Güzel. Dürdüm. Biri abone oldu herhalde. Teşekkür ederiz. Durun bekleyin arkadaşlar. Şu siparişleri bir hazırlayalım. Güzel. Aa, numara 5 yıldız. Dur be abim be ablam, gözünü seveyim. Şu kızıdan şu parasını da alalım. Güzel. Basılı tutunca da olmuyormuş. Yetiştik herhalde biz bugün ya. Bugün parayı kırdık ya. Ben şunları alayım inan ki önce para. Abi kaç yaşındasın? Kaç yaşındayımdır kanka? Hadi chat kaç yaşında olduğumu bilin bakalım. Anam gitti. Para yüzüne gitti, gördün mü muhabbet. Kral otomatik paketleme al. Çok haklısın. Para yok ki. Üçüncü gün. 30 mu? 30 mu? 30 mu gösteriyorum oradan? Bak cildime. Bak cildime. 30 mu gösteriyorum chat? Lan ayıp ediyorsunuz ha. 20'lik taze çıtırım daha. Ayıp ediyorsunuz. 25 geldi. Düş. Düş düş. Biraz daha düş. Biraz daha düş. Biraz daha düşün. İyi para kazandım lan ben bugün. Şaka mı? Abi ekran mı? Şaka yapıyorsunuz. Niye? Şimdi mi uyarılır?
Şimdi mi uyarılır bu? Neyse iş yaptım, iş yaptım. İş yaptım, iş yaptım. Yapıyorum, ben bu işi yapıyorum. Sardı. Buyurun. Şu kadın gitsin abim. O kızacak gibi ya. Ana döner bitti. Bu ne lan? Ben bu adama satmıyorum döner. Bu niye geldi ki? Gider misiniz? Patates de yok. Tüh. Artık şöyle vereceğim size. Yapacak bir şey yok efendim. Eyvah sıkıştık. Ay iyi para geldi. Sıkıştık. Sıçtık. Şöyle vererek koyalım artık. Buyurun. Buyurun. Dur be abim, gözünü seveyim be ablam. Şu kadını yollayalım. Buyurun. Hızlı. Şaka mı benim pratiklik? Ablam al bunu sen git. Hadi gözünü seveyim. Paralar paralar para para para. Oh. Oh. İyi para. İyi para kastım. Şu an ne için para biriktirmemiz lazım ya? OCG GS'li gelmiş. Hoş gelmiş. Bence devam edelim. Bir gün daha sarar. Otopaketleyici. Harbi mi diyorsun? Mantıklı. Hadi bakalım. Nereye kadar doluyor bakayım? Bayağı doldu lan. Haydi bakalım başlayalım. Hayırlı olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun efendim. Patatesimi de alayım. Dürdüm. Buyurun. Buyurun. Paralarımı alayım efendim. Arkadaşlar başka bir şeyler istiyorsunuz. Hep aynı şeyi istiyorsunuz. Vallahi bilmiyorum ki. Dur bakacağız az sonra. Aa bunu tam sarmamışız. Patates bitti ya. Patates yapmamız lazım acilinden. Çocuk gitti. O çocuk sinirden gidecek şimdi. Çocuğa verelim mi şunu ya? Al git al. Ağlıyor bir de ya burada utanmadan. Dur be. Attım patatesi.
Şu amcama verdim bir tane daha. Anam. Doğru, yanlış. Hata ettik. Meyve suyu isteyen yok mu arkadaşlar? Döner kes. Şu kıza vereyim bir tane. Paralarımı da alayım. Bu parayı almam lazım. Bıraksana parayı. Parayı bıraksana. Bu ne? Abi sen bunu nasıl oynuyorsun? Kiraz Başaran gelmiş, hoş gelmiş. Kanka emülatörden oynuyorum. Gökdeniz gelmiş, hoş gelmiş. Aleykümselam. Beşiktaş 1903 gelmiş, hoş gelmiş. Oyunun adı ne abi demiş. Abi dememiş. Oyunun adı ne lan göt demiş. Şaka şaka. Oyunun adı ne demiş? Dönerci efsanesi kanka oyunun adı. Döner efsanesi. Bu ne oğlum chat? Bu ne işe yarıyor? Çırağı geliştir. Çırak hangisi oğlum çırak? Bu mu çırak? Çırak bu mu? Çırağın beklemesi lazım o zaman. He? Ne diyorsunuz? Bu mu çırak kanka? He, bu mu çırak? Oğlum çırağı bekleyene kadar burada götümüz şey olur, haberiniz olsun. Mahvoluruz. Oğlum çırağa kadar bir şeyler almamız lazım. Şu ne? Şu ne? Chat şu ne? Bu ne? Buyur kral. Biraz buyur. Elif Yazkıran da gelmiş. Ne yapıyorsun abim? İyi kanka, ne yapalım ya. Fırın mı? Bu ne işe yarar? Şu ne işe yarıyor chat? Şunu bilen yok mu? Abi döneri kızartıyorsun. Gerek var mı Seda Nurer? Hoş geldin. Var mı bunu? Buna gerek var mı şimdi? Yoksa buna mı gerek var? Bu ne işe yarar? Bu ne yapıyor? Bu benim üstüme attıklarımı çeviriyor mu hemen? Bence bu mantıklı. Fırın olmaz. Fırın çok gereksiz kanka. Gözünü seveyim bak beni batıracaksınız. Gizem Hüseyin gelmiş. Aleykümselam kral, hoş geldin. Şimdi burada kararsız mı kaldık? <laughs> Malzemeyi iki defa koyabiliyorsun. Ben şu an düşünüyorum böyle söylenenleri, lan ne diyor bu acaba falan. 350'lik al. Şunu deneyeceğim ben ya. Ha bu. Şu an sövdüğünüzü biliyorum. Sövmeyin, sövmeyin, sövmeyin. Dur bakalım. Dur bir deneyelim. Bir deneyelim. Kızmayın. Kestim döneri. Bak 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 bak, bak seyret. Dönerci Fatih Usta. Merhabalar usta. Bu kim lan? Bu kim? Tamam o zaman şöyle yapalım. Git abi yerine. Aa daha iyi oldu bu arada. 10 numara oldu. Hemen hızlı hızlı seri seri, gördün mü? Bu adam inşallah paramızı verir. Üçkağıtçı tipi gördüm bunda. Güzel. Oğlum bir şey iyi oldu lan iki kere tıklamak. 10 numara. Oo iyiymiş bu. Bak hızlandım. Ne diyorsunuz? Bence iyi hızlandığımı düşünüyorum. Patates kızart. Patates kızart. Şu adam geldi önce. Tamam. Git abim sen içeri. Açtım tekrar bunu. Ver. Al bunu. Güzel. Paralarım. Önce paralarım abi. Az önce göte geldik. İkinci kere göte gelmeyi kaldıramam. Bak iyi iş yapmaya başladım bu sefer. Harbi söylüyorum sana.
Buyurun. Patates kes, patates kes. İçli köfte al. Harbi mi? İçli köfte iş yapıyor mu? Önce döneri kesmemiz lazım. 10 numara 5 yıldız. Sar. Bu yanıyor mu patates içinde kalınca kankalar? Patates yanıyor mu içinde kalınca? Gün bitti ya. Tüh. Para gitti ya. Tüh. Alacağım. Para para para. Harbi çok iyi oynuyor mu lan? Bence iyi oynuyorum kanka. Tık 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 tık.
Yayını beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yayını beğenelim, yayını beğenelim.
Güzel güzel olsun. 2 güne köşeyi dönüyoruz. Kaçıncı gündeyim lan ben? 9. gün. Bence de iyi şu anda. Hızlı. Patates. Önce patates. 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 İyi kestim, iyi kestim, iyi kestim, iyi kestim. Bol olsun ya. Şunu bol kes. Ben daha ne yapayım oğlum? Bu bu kadar hızlı oynanır. Yani bunu daha hızlı oynayan varsa helal olsun. Önce ablam geldi. Bir patates daha atalım. PC'den oynuyorum kanka. Oğlum bu bildiğin refleks geliştiriyor la bu oyun. Bunlar bana hep aynı parayı mı verecek kanka peki? Bu para ne zaman artacak benim kazandığım ürünlerden para? Ne zaman artar tahminen? Şuna da verelim. Ablam meyve suyunu da aldın. Patates yeter mi? Patates yetmez gibi. Harbi mi diyorsun? O da mantıklıymış. O zaman mobilden oynarsan aynen daha mantıklı oluyor, doğru. Dur be çocuk, burnun akmış. Önce burnunu sil be. Aa. Şu adamın parası daha garanti. Yetişmez. Gayrı uğraşmayacağım. Uğraşmayacağım, uğraşmayacağım. Güzel. Dükkan. Kaç paramız var? 315. Olmaz. Biraz para yapmamız lazım. Biraz para yapmamız lazım. Hadi bakalım. Ya şu reklamı nasıl iptal edeceğiz yukarıdan ya?
Dur yetişemedim bugün. Bugün ne kötü başladık. İnşallah iyi para yaparız, ne diyeyim ki. Şu adam önce geldi gibi sizden. İyi, güzel güzel, yetiştim yetiştim. Bir tane daha dürümü hazırlaya koydum. Patates bitti ama ne yapacağız? Abim seni biraz bekleteceğim. Seni biraz bekleteceğim. Buyurun. Buyurun efendim. Oyun şey yapıyor ama oyunun şey bir havası var. Bir anda böyle alıyor sizi götürüyor böyle bir an, değil mi? Vallahi önce oyun böyle bir içine hapsediyor sizi önce. Patates koymaya gerek yok ya, yetişmez artık. Ne dı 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 dı.
Ne istersen.
Aa, gün bitti. Olsun olsun. Canın sıkıldığında oyununu diyorsun. Vallahi yoruldum. Yoruyor ama yani, değil mi? Yoruyor değil mi? O zaman bu bölümü bitirelim biz. Ben bunu belki video olarak da paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Kankalar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Birinci bölümün sonu.